Şimdi İK'cı nasıl olunur? Şimdi şöyle ki 15 sene önce ben bu işe başlarken benden daha büyük adamlar vardı. O zaman adam 50 yaşında İK'cı vardı. Ama nasıl İK'cı vardı? Bu işin bir okulu yok. Şimdi eskiden bu işleri muhasebeciler yapardı. Yine bazı küçük çaplı firmalarda bu işleri muhasebeciler yapıyor. Ama şirketin ölçeği arttıkça, şirket kurumsallaştıkça, personel sayısı arttıkça ve en önemlisi şirkette sıcak para akışı varsa, yani ticaret yapıyorsa, alış satış yapıyorsa, böyle işlerle uğraşan bir şirkette mutlaka İK'cı alır. Almak da zorundadır. Çünkü muhasebeci iş kanunu bilmek zorunda değildir. Adamı alıyorsun, muhasebeciye bu işi veriyorsun. Adam yapıyor. 3 gün sonra diyor ki benim işim değil, haklı. Çünkü muhasebe zaten tek başına bir iş yani. Muhasebecilerin çilesi bu ülkede bitmez. İşverenlerin özel isteği bitmediği için üstüne adam bir de İK'yı veriyorsun. Bu bordroyu veriyorsun, beyannameyi veriyorsun, işe alım, çıkarım, işçileri takip ede. 500 tane çalışanı olan bir yerde muhasebeci kaç iş yapar?